Moruk ne haber lan? Durgunsun bugün.
Yo, iyiyim.
He. Aslan kardeşim benim. İyi olmak lazım oğlum, hayat fani nereye kadar gider değil mi? Oğlum mal mal bakıyorsun, nasıl bir varlıksın ya? Benim sigaramdan ver şuradan. Sigaramdan versene oğlum, ne bakıyorsun? Lan versene sigara. Bunu da yaz. Sonra görüşürüz.
Borcum birikti.
Ha?
Borcun dedim. Birikti.
Bir daha söyle bakayım.
Birazını ödesen diyecektim.
Sokarım borcuna lan, paramız var da sana mı ödemiyoruz? Alırsın, komşu ne güzel geçiniyoruz şurada ya. Yaz tahtaya kardeşim, haftaya alırsın. He, bir de annem diyor ki hani şu kira galiba biraz gecikecekmiş. Hani bir sıkıntı olur mu diye soruyor. Aslan kardeşim benim. Görüşürüz. No. Neredesin sen ya?
Ne oldu?
Ne ne oldu? İki saattir seni bekliyoruz lan burada.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Rakı bitmiş, sende var mı diye soracaktım canım kardeşim.
Ha, var galiba, yok galiba.
He? Var galiba, yok galiba. Amına koyayım gene kimyan değişti ya. Ya vardır ya yoktur lan, var mı yok mu?
Ben epeydir içmediğim için bilmiyorum. Dolaba bir bakayım, sana haber veririm.
Hop. Validenin böyle horlaması beni var ya delirtiyor. Ben zerzevatı kapayım, seninle bir teras yapalım. Ulan püfür püfür esiyor be. Şeytan kulağıma ne fısıldıyor biliyor musun Ceren'im?
Ne?
Yerleş lan diyor şu terasa.
Terasa. Terasta yaşanır mı canım? Bunun karı var, kışı var, soğuğu var, çamuru var. Annem hep derdi ki insanın başının üstünde hep bir dam olmalı. Yoksa yağmur, çamur içine akar derdi.
Sen var ya acayip şanslı bir varlıksın ha. On numara bir binam var. Köşede iş yapan bir dükkanım var. Ah bankada da yüklü miktarda para vardır. Var mı lan paran?
Yok.
Yalan söyleyen böyle olsun mu lan?
Vallahi yok. Olsa niye yalan?
Söylersin lan sen. Korkuyorsun oğlum sen benden.
Senden? Yok, korkmuyorum.
Korkmuyorsun. Niye korkmuyorsun?
Kiracımsınız.
Ee?
Aynı mahalledeyiz.
Başka canım?
Arkadaşız, birlikte rakı içiyoruz.
Hmm. Ceren'im olan ilk kez hayatımda doğru bir şey söyledin ha. İnsan zaten dostlarından korkmamalı değil mi canım? Ben senden korkuyor muyum? Yok. Sen de benden korkmayacaksın. Oh, canavar gibi de içiyoruz. Küçük dev adam ayaklarındasın yani, helal. Şu mahalleye yeni taşınan manitayı gördün mü Ceren'im?
Neyi?
Mahalleye diyorum yeni bir manita taşınmış, gördün mü?
Kimi?
Kimi ebeninkini. Mahalleye diyorum kız taşınmış kız. Öğretmen böyle lüle lüle saçlı, gördün mü?
Hani mahalleye yeni kız mı taşınmış?
Yo eben taşınmış, kız taşınmış diyorum. Öğretmenmiş. Adı Zeynep, böyle kıvırcık saçlı güzel çıtır bir manita.
Zeynep.
He, Zeynep. Çıtır da bir de bekar yaşıyor. Yalnız kalıyor. Ulan düşünsene gidiyorsun o manitayı böyle yatağa uzatacaksın. Yanına yatacaksın onun. Beş saat böyle hiç elini sürmeyeceksin manitaya. Sonra bir uyanacaksın. Böyle nazikçe, kibarca onu böyle uyandıracaksın. Üzerine bir çıkacaksın. Çatır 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 domaltıp sikeceksin onu. Allah ne verdiyse oğlum. Beş, on, on beş, yirmi, yedi yirmi dört pompa anasını satayım. Karı diyecek ki yandım çek diyecek. Yandığı yerden çekeceksin. Ağzına, burnuna, götüne neresi yanmadıysa. Ne oluyor lan? Alo. Gene kimyan değişti amına koyayım. Ne oldu? Senin de ağzına, yüzüne, gözüne otursana. Ne bakıyorsun oğlum dik dik? Sana yerine otur diyorum, otur. Senin harbiden var ya, senin ağzına, burnuna, yüzüne be. Otursana lan!
Sabah erken kalkacağım.
He. Git diyorsun yani şimdi bana. Sen bizi anlayışsız birisi mi zannediyorsun be? Ben bilmiyor muyum lan senin sabah dükkan açman gerektiğini, geç kaldığını? Ama şimdi otur bakayım yerine. Kimyana sokayım, otur lan! Seni var ya yemin ediyorum sevmesem eğer, harbiden seni sevmemiş olsam var ya, şimdi bu anlattığım fanteziyi var ya senin üzerinde uygularım ama işte biz arkadaşız, dostuz ya, hani aynı mahallede yaşıyoruz ya, hani komşuyuz ya altlı üstlü. Kafayı yedirteceksin bana ya. Neyse. Tamam. Ben kaçar kardeşim. Sen bana bir elli milyon lira borç verir misin şimdi? Borç istiyorum. Biliyorum. Ee, bakkala borç birikti, kira birikti. Ama sana söz veriyorum en yakın zamanda ödeyeceğim kardeşim.
Ne zaman ödeyeceksin?
Ya sen anlamıyorsun galiba. Hala ne zaman diyorsun? Ya bak rakı içiyoruz arkadaşız. Kimden isteyeceğim? Para lazım diyorum sana. He, vermek istemiyorsan da verme kardeşim, eyvallah.
He. Bana bir işin düşerse o zaman görürüm ebenin amını, bak ne yapıyorum sana. Verme anasını satayım. Verme. Büyük bir işin peşinde olmasam bunu senden istemem. Bu iş bir olsun var ya, ya hayal edemeyeceğin kadar para kazanacağım. Senin önüne böyle balyaları yığacağım ya. Sana yeni bir dükkan açmazsam şerefsizim ya. Ulan oturduğum kiralık evi satın alacağım be. Oturduğum evi sana satın alacağım be. Bunu kutlayalım. Doldur. Kalkacağım diyorum sana, doldur. Bak senin için hızlı içiyorum. Hala bakıyorsun gözüme, doldursana. Aa, bak ben de senin rakına su ekleyeyim.